Arkadaşlar dışarıdaki gibi gördüğünüz gibi mikrofonum yok. Olabildiğince bu ne okulu böyle çok saygılı bir okul. Çok şaşırttınız beni. Ne okulu bu?
Yeni Doğu Okulları, Özel Yeni Doğu Okulları Başakşehir'de.
Ne okulu? Hiç yapmadım. Ama arkadaşlar hemen kendi fikrimi söyleyeyim. Ben çok dikkatli bir öğretmenim. Bana hep radar öğretmen <laughs> derler onun için. Hepinizin yüzüne baktım anlatırken hiç farkında değilsiniz. Hepiniz beni dinliyordunuz. Şuraya girişinizi bile beni şaşırttınız. Çünkü o kadar çok okul yaptım. İlk defa böyle kompakt ve sessiz giren bir okul gördüm. <laughs> Hepinize onun için teşekkür etmek istiyorum. Hem sanat adına, hem bilim adına, hem de kendim adına. Onu özellikle söylemek istedim.
Biz teşekkür ederiz.
Hocalarınız sanıyorum şeyler, sizler misiniz hocaları?
Evet.
Evet. Bir bilim teknik müzesi. Size göstereceğim. Hem denizlerle ilgili, hem hava durumu ile ilgili barometre göreceksiniz mesela. Şimdi biraz sonra merdivenlerden yürüyüp yukarıya çıkacağız. Birinci katta beni izleyin. Şu halinizde çok beğendim sizleri ve Rönesansı ne kadar önemliymiş, ne yapılar varmış onları göreceğiz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Aslında çok güzel bir öğrenci grubusunuz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Sizi hiç öğrenci olarak görmedim. Hakikaten inanılmaz güzel, dikkatli. Bu çok önemli. İnanıyorum ki gelecek hayatta da böyle olacaksınız. Aslında öğretmenlerinize de teşekkür etmek istiyorum. Demek ki o disiplini sağlayabilmiş grubunuzda. Teşekkürler.